Evet, yukarıda sözel bir şekilde ifade edilen soruyu şekle aktarırsam A B C D paralel kenarın üç köşesi biliniyor, dördüncüsü bilinmiyor. Köşegen uzunluklarından bir tanesi olan B D isteniyor bizden. Bu uzunluk lazım. Öncelikle D noktasının koordinatları da elde edilir. D ve B noktaları arasındaki uzaklık ise noktanın noktaya olan uzaklığı formülünden rahatlıkla bulunur. D noktasını bulabilmek için paralel kenarın özelliği olan karşılıklı köşelerinin apsisleri toplamı birbirine eşittir ve aynı zamanda bu ordinatlar için de geçerliydi. Ordinatları toplamı da yine birbirine eşitti. Apsislerle başlayalım. üç artı iki A artı beşe eşit olacağından A buradan sıfır. Ordinatlara geçilirse eğer beş artı bir üç artı B'ye eşit olacaktır. B buradan üç olarak bulunur. Şimdi bilinmeyen köşeyi de elde ettik. B üç, A ise sıfır. Şimdi yapmamız gereken bu iki nokta arasındaki uzaklığı bulmak. B D köşegeninin uzunluğu isteniyor çünkü bizden. Apsisler farkı sıfır ile beşin farkının karesi artı ordinatlar farkı üç ile üçün farkının karesi. Karekök içerisinde bize bu uzunluğu verecektir. sıfır eksi beş, eksi beşin karesi artı yirmi beş, üç eksi üç burası sıfır, yirmi beş dışarıya beş diye çıkacağından B D köşegeninin uzunluğu beş birim olarak bulunur.